Herkese selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cansu ve Nur bir günümü yönetiyor çekeceğiz arkadaşlar. Yani bir günümü yönetiyor gibi olmayacak aslında. Onlar bana beşer tane görev yazdılar. İkisi de beş tane yazdılar. Ve on, ben şimdi o görevleri bugün yapmaya çalışacağım. Hadi o zaman başlayalım. Gelin kızlar. Birinci görevimize başlayalım. Şimdi ben buradan telefondan okuyacağım görevleri. Kim? Evet, bu ilk görevmiş. Bekliyorum. Tamam. Şimdi o zaman birinci görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci görevimize başlıyoruz. Cansu bunu söylemiş. Dünyadan tanımadığın bir kişiye hediye ver. Tamam. Gelin şeye binelim bir. Neye binebiliriz? Şuna binelim, gelin. Okey. Şimdi nereye gidiyoruz? Abi çıksam çok iyi olmaz mı? Dur, çıkar mıyım acaba? Neyse bir dakika. Şimdi dünyadan tanımadığım bir kişiye hediye vereceğim. İnelim. Mesela hadi o zaman şanslı kişiyi seçelim. Bakalım kimmiş şanslı kişi. Mes. Evet, bakalım şanslı kişimiz kimmiş. Şimdi bulalım şanslı kişimizi. Kim olsun? Bir de aktif böyle yürüyen biri falan olsun. Burada iki kişi var. Bakıyorum. Düşünüyorum kime yapsam diye. Bir de böyle yürüyen bir kişi olmasını istiyorum ki hani aktif olduğu belli olsun. Mesela tamam, Mira Y T olsun. Mira Y T'ye şimdi hediye verelim. Ee, Mira Y T'ye efsaneviden vereceğim. Ne verelim? Siyah tek boynuzlu at. Çok şeyde bir şey vermeyeceğim ama. Zalin. Calavera mı versem acaba? Tek boynuzlu robot mu verelim? Düşünüyorum şu an. Tamam, Calavera vereceğim. Hediye olarak Mira'ya Calavera'mızı verdik.
Bakalım. Bu arada kabul etmezse başkasına yapacağız. İnşallah kabul eder bu arada. Etti. Tamam. Birinci görevimiz tamam. O zaman şimdi ikinci göreve geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci görevimize geldik. Şimdi bu görevde de şey diyor. Tanımadığın bir oy, oyuna para yatırılmamış, yani fakir gibi gözüken azıcık o hesabı çok da ünlü olmayan birine çok büyük hayranınım de. Tamam, hadi o zaman gidip diyelim. Gelin kızlar. Bu Nur'un görevi bu arada. Mesela birini bulabilirsek iyi olacak. Ha, cute owl. Ama bunun yani birazcık şey gibi duruyor ama neyse. Şey diyelim. <laughs> Bismillah ya. Büyük hayranınım diyeceğim. Çok büyük hayranınım diyorum. <laughs> Ya çok. <laughs> Ya ye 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 ye. Ben de diyor ya canım. <laughs> Bana böyle diyenler var ama kanal açmadan bile diyorlardı bazı insan kişiler. Tamam, evet, bu görevimiz de tamam. O zaman ay kız çok tatlı ya. Teşekkür ederim bu arada. Hadi o zaman kızlar gelin. Ee, e, hemen diğer görevimize geçelim. Evet, şimdi yeni görevimize geldik. Bu görevi de yine Cansu yazmış. Okuyorum. En iyi düzenlediğin evini boşalt. Evet, tamam. Benim en iyi düzenlediğim evim arkadaşlar şu bu arada. Bakıyorum şimdi buradan evlere. Benim en iyi düzenlediğim evim. Bunların çoğunu düzenlemedim. Bunu diyeceğim bu yüzden. Bunu çok güzel düzenledim en son. Gelin bakın şimdi bu evimi boşaltacağız. Evim gidiyor. Evim gidiyor ya. Evim gidiyor. Neyse hadi şimdi boşaltalım evi. Boşaltıyorum. Ve boşalttım. Tamam, bitti. Yaptım arkadaşlar. Yaptım. Evim boş mu? Bomboş oldu. Evet arkadaşlar, boşalttım gördüğünüz gibi. Ya üzülme aşkım. Tekrar yaparım ben bunu. Ama ben bu evi sadece şey için aldım. Ya olmaz ki bir şey. Tamam tamam, olmaz bir şey olmaz. Hadi hadi devam devam. Şimdi o zaman üçüncü, ay üçüncü diyorum. Dördüncü görevimize geçelim. Evet, şimdi dördüncü görevimize geldik. Bunu yine Nur yazmış, söylüyorum. Bu, e, bu görevlerden sonra en sevmediğin kombininle videoya devam et diyor. Hadi o zaman bunu yapalım. Şimdi benim en sevmediğim kombinim ne acaba? Burada kombinler ne oldu söylediğini düşünüyorum.
Benim en sevmediğim kombinim şunu seviyorum. Ben bütün kombinlerimi seviyorum ki. Hadi o zaman hangisini seçsek? Yani şu kombinimi pek sevmiyorum. Bununla devam edelim videoya. Bu da, bu görevimiz de tamam. Evet, bu görev zaten kısa bir görevdi. Hadi o zaman diğer görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi beşinci görevimizdeyiz. Cansu demiş ki birine ben uzaylıyım de ve arkadaş olmaya çalış. Olursan geri çıkart. Hadi bakalım, burada uzaylıyım kelimesi var mı? Uzaylıyım yazayım bir petime o zaman. Yazdım. Hadi o zaman bunu çıkartalım. Bunu elimde tutuyorum. <laughs> Bu görevi de Cansu vermişti, evet. Dur, kızlar ışınlandı mı? Heh, tamam. Şimdi Moon e, kime gidelim? Hı. Ay arkadaş olalım. <laughs> Arkadaş olalım. Arkadaş olalım. Eloş arkadaş olalım mı? Ben uzaylıyım. Arkadaş olalım. <laughs> Ya. Ben uzaylıyım. La la la. Ben uzaylıyım. Kız ben uzaylıyım. <laughs> Tamam, yeter bu kadar bence. Bence bu kadar yeter. Kız bana göz attı. Neyse, çok düşündüğüm gibi tepki vermedi ama. Hadi o zaman diğer görevimize geçelim. Galiba altıncı görevimiz. Evet, altıncı görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu görevimizde de Nur ne demiş? Demiş ki korkutma hani böyle şeyini, yani böyle jestini bir tane korkunç kombin yapıp birisini korkutuyormuş gibi yap. Ama biraz da komik olsun demiş. Hadi o zaman onu yapalım arkadaşlar. Hemen şu kom şeyimi giyiyorum ve biraz korkunç ama biraz da komik bir şey kombin yapacağım.
Bu yüzü kullanacağım. Arkadaşlar saçımı ne kullanayım? Sonra burada bir kombine geri döneceğim. Biraz daha korkunç olmasını istediğim için. Şunu takayım var korkunç. Neyse, üstümüze biraz daha şey bir kombin giyelim. Böyle değişik, yani sert bir kombin giyeceğim. Oha, bunu giyeceğim, tamam. Altına giyeyim. Komik biraz. Fazla komik oldu. Of. Bunu mu giysem acaba? Ne giyeyim sizce kafama arkadaşlar? Bu olsun. Bir tık komik oldu ama olsun. Çanta olarak bir tane şunu kullanacağım. Gözlük olarak şu gözlüğü, şu gözlüğü kullanacağım. Bir de ayakkabı değil. Evet, ayakkabım, ayakkabım şey olsun. Yalın ayakkabıyım. Bir de elemedim.
Çok güzel oldu. Şimdi birine böyle yapacağız arkadaşlar. Böyle yapacağız. Şimdi buna bunu kim vermişti bu arada? Bunu Nur vermiş. Tamam, bu görevi Nur vermiş.
Korktun mu? Korkma ben dostum. Bu kişi takmadı pek. Ama birine daha yapalım. Bu kişi pek takmadı. Video çekiyorduk seninle ilgili. Bu. Ha şu kişi şu anda çok aktif. Tam tam aktif. Bu. <laughs> Çok iyi oldu. Ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum. Oha, kızın yüzü biraz korkunç değil mi sizce? <laughs> Kızın yüzü korkunçmuş. Ben de bu olsa net bunu giyerdim. Açıkçası çok korkunç. Ne? Tamam, diğer hemen kombinimi geri giyiyorum arkadaşlar. Hangi kombinde? Şu kombinde. Tamam, bu kombin. O zaman hemen diğer sorun, e, şey görevimize geçelim. Bu görevde galiba yedinci görev. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, görevimize geldik. Bu görevde diyor ki çizgiye basmadan robota git, evin içine girme. Çizgiye basarsan bize hediye ver. Ya çizgiye basmadan robota git, evin içine girme diyor. O zaman ben çizgiye basmadan robota gideceğim. Tamam. Ee, o zaman ben hemen bir evime ışınlanayım. Evime ışınlandım ben. Şimdi çizgiye basmadan robota gitmem gerekiyor. Dev robot diyeyim bir de bu arada. Kızları bekleyeyim bir dakika. Tamam, kızlar gelsin, ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Dev robota gideceğiz. Çizgilere basmadan. Hadi o zaman.
Şuradan gideceğim ben. Böyle yürüyerek gideceğim. Buraları belki hızlandırırım çünkü biraz yavaş olacak yürüdüğüm için. Robot ne tarafta? Bir şey söyleyeceğim. Ben çizgilere ufak basarsam bu arada kızlara hediye vermek zorundayım. Ben bunu ne yapacağım? Abi bir şey söyleyeceğim. Çok zor bu bu arada.
Bastım ben. Ben bastım galiba. Bastım ha. Kaybettim. Kaybet. Şimdi kızlara hediye vereceğim. Hemen kızlara hediye vereceğim. Arkadaşlar. E, ne vereyim? Güzel bir şey olsun. Boksör tavuk vereyim ben. Ya da boksör tavuk olmasın. Boksör tavuklarımı seviyorum. İkisine de aynı hediyeden vermeye çalışacağım. Şahinim. Bolca şahinim var. Kanişim yok. İkisine de ekmek kedi vereyim. Ekmek kedi olur bence. Ama bir şey söyleyeceğim ben yalnız bir dakika bir dakika ben Nur'a bunu böyle vermek istemiyorum. Alışkanlıktan öyle oluyor ya artık. Bir dakika, ben Nur'a bunu böyle vermek istiyorum.
Tamam Cansu, hemen dur. Cute da bu arada arkadaşlar ekleyeceğim. Bir dakika, ne yapalım? E, ona da ekmek kedi vereceğiz. Ay ben yine yanlışlıkla takas yaptım, bir dakika. Of, benim çok alışkanlıktan böyle oluyor elim. <laughs> Neyse. Bu arada şu kıza hemen bir arkadaşlık atacağım. Tamam, nerede? Cute hemen ben bir arkadaşlık atayım bir dakika. O da hemen bizim yanımızda duruyor. Tamamdır. Dur dur dur. Evet, sen de bizimle videoya devam edebilirsin bu arada. Ee, Cute. Hadi o zaman diğer görevimize geçelim. Bu da Cansu'nun göreviydi. Geçelim. Evet arkadaşlar, diğer görevimize geldik. Şimdi hemen diğer görevimi okuyorum. Bu Nur'un görevi. Videoda P K X D'de en sevmediğin saçı göster ve video sonuna kadar o saçla kal. Hadi o zaman şimdi P K X D'de en sevmediğim saça bakayım. Benim bazen bu arada bağlantım kopuyor arkadaşlar. Ondan dolayı biraz video kesik kesik olabilir. Benim valla kız saçı bu arada seçeceğim. Kız saçlarından benim en sevmediğim saç şey galiba ya. Şu. Yok dur. Şu dediğim. <laughs> Şu diyorum ya. Şu saç. Evet, bu saçı pek sevmem. Ama bunu boyayacağım ben. Kahverengi yapacağım. Ya benim her saçımın rengindeki renk yapacağım. Bir de kafamdakini de çıkartayım. Belli olsun hangi saç olduğu. Ay hayır, kaydetme. Tamam, kaydetme. <laughs> Bir an kaydediyordum yanlışlıkla. Hayır, kaydetmek istemiyorum ki. Böyle kalsın. Ha, tamam. Tamam, bu saçla kalacağız video sonuna kadar. Hadi o zaman diğer görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer görevimize geçtik. Bu da Cansu'nun görevi. Ee, bakalım. Cansu demiş ki en sevmediğin altını iki paketi al mağazadaki. Hemen bakalım.
Buradan nelermiş? Acaba benim sevdiğim bir tane paket. Şu paketlerden bakalım hemen. Nasıl şunu sen direkt paket değil de belki sadece şey de olabilir. Buradan sen bir paket alacağım. Burada paramın yettiği bir şey olması gerekiyor. Ama sevdiğim bir şey olduğu için almam şu anda. Okul stili ama okul stiline param yetmiyor ya. Tamam şey alalım. Hello oyuncak bebek.
Kıyafetini alalım. Ay. <laughs> O bunun altı falan ne bileyim kullanırım belki. Hadi aldım. Ama iki paket almam gerekiyor. Bu yüzden bir paket daha alacağız şimdi. Ee,
Buradan başka ne alalım bakalım. Gotik stilini şu anda alamam. Ona param yetmiyor. Şuna yetmiyor. Bunların hiçbirine şu anda yetmiyor yani zaten. Tamam bakalım. Bu arada şu anda param yettiği bir şey bulamadım.
bu yüzden arkadaşlar bunu alacağım. Yani şu hiç güzel bir şey değil ama alıyorum. Niye aldığımı hiç bilmiyorum. Keşke Harley Quinn setine, setine param yetseydi bu arada. Tamam. Bu görev de tamam.
Bu görev de tamam. Tamam, o zaman bu son görevimiz galiba. Son görevimize geçelim ama Nur nerede? Arkadaşlar Nur dünyada. Tamam, Nur dünyada. Ee, hadi o zaman diğer görevimize geçelim.
Evet arkadaşlar.
Diğer görevimize geliyoruz. Dedi ki e, e, sürpriz kutular, yani mağazadaki sürpriz kutular yerinden on elmaslık herhangi bir sürpriz kutu al demiş. Alalım. elli yedi elmasım var zaten. Ee, burada değil, pardon. Buradan herhangi bir şeyliği alabiliyorum. Elmaslıyı alabiliyorum. on elmaslıyı. Sirk ganimet kutusunu mu alsam acaba? Hangisini alayım? İki tane acaba ürkünç kutudan alsam olur mu? Şu sirk ganimet kutusu şey ya, çok iyi. Ben bunu keşke olsa bende de, değil mi? Neyse, ben bunu almayacağım ama ben iki tane e, şey alsam o... Tamam, Halk Not ganimet kutusunu alayım ben bunu. Bundan alacağım. Aldım. Bakalım ne çıkacak, ona da bakarız. Bakalım ne çıkıyor. Ben de mobilya. Zaten mobilya vardı. Halı çıktı, güzel. Bende halı yoktu. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Tamam, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Hadi o zaman videoyu bitirmeye gidelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve hoşça. Bir dakika, böyle yapmayacağım. Hayır, tamam. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.